İyi bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
<laughs> Bugünü ölümsüzleştirelim.
Sağ ol.
Abicim saygılar, bayram mübarek olsun.
Sen bayramdan mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun abicim. Osman bayram mübarek olsun.
Bayram bayramdan mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Evet değerli dostlar, bugün günlerden Cuma 6 Haziran 2025. Yine doğup büyüdüğümüz memlekette görüntülüyoruz ahbabımızı, eşimizi, dostumuzu. Abi bayram mübarek olsun. Burada gençler var.
İyi bayramlar amcacığım.
Sağ ol Mehmet. Teşekkür ederim. Evet, yine sıradan bir bayramlaşma ritüeli oluşmak üzere. Bu da çok güzel bir adım gerçekten.
Bu adam yapıyor bu işi, yapmıyor. Alele var adamın. Görüntü uzmanı.
Evet, Şevki beni takdir etti.
Alele var, ayıp ediyorsun.
<laughs>
Takdir edilmeyecek adam mısın ya?
Sağ ol Şevki. Şimdi büyük bir ihtimalle hiç kimseye atlamayacağız. Bayram mübarek olsun.
Yanaştıralım.
Amca bayram mübarek olsun.
Ne demek yani? <laughs>
Kerata ne diyor kerata?
Ay.
Kerata, ben sana bir kerata veremem. Al seni bir kerata. Ertan vallahi çok iyi yapıyorsun sen bana.
Şimdi ölen kalan oluyor, bir hatıra kalıyor ya.
Çok güzel oluyor vallahi bak.
Öyle değil mi ya?
Geçen hep 10 gözledim abi.
Ya.
Hay hay. Bir bayram klasiği.
Evet. Ya bayramlaştıktan sonra çekip gitmemeleri iyi oluyor aslında. Yani bu çok güzel bir hatıra oluyor.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Sen de paşam. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abicim. Abi bayram mübarek olsun. Abi bayram mübarek olsun Kadir. Abicim bayram mübarek olsun.
Bir geç tane eksik kalmış ya.
Bayram mübarek olsun İlhan. Ali bayram mübarek olsun abicim. Hasan abicim bayram.
Hatıra, hatıra.
Kesinlikle. <laughs> Ölümlü dünyada bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abicim. Bayram mübarek olsun abicim. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abicim. Kamuran bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abicim. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun Hasan. Bayram mübarek olsun abi. Osman bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abi. Sen de bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abiciğim. Bayram mübarek olsun. Bayramlar mübarek olsun. Kamil bayram mübarek olsun abiciğim. Ali bayram mübarek olsun abiciğim. Ustam bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Ferday bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim hayatım. Hoş geldin.
Birader <laughs> bayram mübarek olsun. Mehmet'im bayram mübarek olsun. Tertip bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Eyvallah sağ ol. Bayram mübarek olsun. Amcaoğlu bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun abi. Bayram mübarek olsun. Mustafa abicim bayram mübarek olsun. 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 Evet. Bir bayramlaşma faslından sonra artık kurbana doğru gidiyoruz. Heyecanlı şimdi kurbanın kesilmesini bekliyor insanlar.
Çek benim şöyle Alaaddin bir daha.
<laughs>
Çek bir daha.
İnsanların neşesi yerinde. Heyecan içerisinde. Evet. Bugün Kurban Bayramı olduğu için keşkek olayı yok. Ramazan'da keşkek olayı oluyor genelde. Aslında çekmek çok kolay olmuyor. Çekiniyor insanlar, niye çekiniyorsa hatıra kalacak. Daha önceki yıllardan bayağı güzel çekimlerimiz olmuş. İçinde vefat eden insanlar olmuş. Evet, biz de evdekilerle bayramlaşalım bakalım. Ali faaliyete geçmiş Allah'ın izniyle. <laughs>
İyi bayramlar cümleten.
Sağ ol, sağ ol.
Allah inşallah tekrarını göstersin hepimize.
İnşallah, amin, amin, inşallah.
Saygılar sunmak üzere. Görüşürüz.
Sağ ol.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar, görüşürüz.
İçeridekiler herhalde faaliyete geçmiştir, değil mi? <laughs>
Ama uyurken yakalanacakları.
Evet. Dur bakalım. Müsaitler mi acaba? Huu! Ev sahipleri. He? Vallahi ha, neyse. Evet. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir bayramı belgeledik. Ömrü'ye hazırlıklar başladı mı? <laughs>